Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda on bin yakın hedefine tepkisi hareketleri devam ettirerek önemli direnç bölgesine kadar yaklaştı bu hafta dokuz bin beş yüz bölgesi ve bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak on bin yakın hedef bölgemize doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini arttırıcı şablon durumunu devam ettiriyor. Bu bölgede önemli durum yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz bin yüz elli bölgesine kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek ve dokuz bin beş yüz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla da hacimli yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttırıp on bin yakın hedef bölgemizi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. on bin üzerindeki kapanışlar oluşursa stop olduğu bölge olan on bin dört yüz elli bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştireceği tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak dokuz bin iki yüz elli bölgesi var. dokuz bin iki yüz elli bölgesi altına geçişlerden sonra dokuz bin yüz elli bölgesi yarı yarıya stop noktamız. dokuz bin yüz elli bölgesi altına geçişlerden sonraki ara destek ve önemli destek olarak takip edeceğimiz sekiz bin dokuz yüz elli bölgesi var. sekiz bin dokuz yüz elli bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan sekiz bin sekiz yüz elli bölgesini artık kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölge olan sekiz bin beş yüz elli bölgesine kadar bir geri çekilme ve o bölgenin altına geçtikten sonra da geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artan bir şekilde süreç oluşturabilir. O yüzden öncelikle sekiz bin sekiz yüz elli bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölge altına geçişlerden sonra da mutlaka sekiz bin beş yüz elli bölgesini kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Dolar grafiğinde otuz dört yirmi beş üzerinde kapanışları devam ettirerek kısa tepkisel hareketler oluşturduğunu görüyoruz ve otuz beş on beş bölgesindeki yakın hedef bölgemiz üzerinde kapanışları sağlama ihtimalini de devam ettirdiğini görüyoruz. Kısa tepkisel hareketlerde şablon bölgemizin üst noktası olan otuz altı doları test etme ihtimali oluşturabilir. otuz beş on beş üzerindeki kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak sürdürebilir gözüküyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak otuz üç dolar var. otuz üç dolar bölgesi altına geçişler oluşursa otuz dört dolar var. otuz dört dolar bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak otuz üç kırk beş, kesin stop noktası olarak da otuz iki elli beş bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altında düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Ons grafiğinde iki bin sekiz yüz yakın hedef bölgemize yaklaştıktan sonra geri çekilme güç kazanma durumunu başlatarak önemli destek bölgesi ve stop bölgemiz olan iki bin altı yüz on beş bölgesi altına geçiş yaptı ve bu bölgeden sonraki geri çekilmenin en önemli destek seviyesi olan iki bin beş yüz bölgesine de yaklaştığını görüyoruz. iki bin beş yüz elli bölgesini bu bölgeden sonra yarı yarıya stop noktası ve iki bin beş yüz bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. iki bin beş yüz bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek iki bin üç yüz bölgesinde yapmış olduğu önemli dip bölgesine kadar geri çekilme durumu oluşabilir. O yüzden iki bin beş yüz bölgesi altında kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle birinci stop olduğu bölge olan iki bin altı yüz on beş bölgesi şu an için en yakın ve önemli direnç olarak gözüküyor. iki bin altı yüz on beş bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini arttıracağı, yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı iki bin altı yüz elli direnci en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. iki bin altı yüz elli üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini arttırarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan iki bin yedi yüz yirmi beş ve iki bin sekiz yüz yakın hedef bölgemizi test etme ihtimalini gerçekleştirerek üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumuna dönüşebilir.
Gümüş grafiğinde de yakın hedef bölgemizden otuz beş dolara yaklaştığı esnada başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu bir önceki stop bölgesi olan otuz iki elli bölgesi altına geçiş yaparak en önemli destek bölgesi olan otuz dolara yaklaşarak bu bölgedeki şablon bölgemizin ara desteği olan yirmi dokuz yetmiş bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar bir geri çekilme durumu oluşturdu ve bu bölgede tutunma hareketlerini başlattığını görüyoruz. Şayet bu bölgede tutunma hareketlerini sağlayarak yukarı yapacağı tepkisel hareketleri gerçekleştirip öncelikle otuz altmış bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Daha sonra otuz bir dolar ve en önemli direnç noktası olarak da otuz bir doksan bölgesi var. otuz bir doksan bölgesinin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak bir önceki stop noktası olan otuz iki ellinin üzerinde kapanışlarla beraber tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturarak yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan otuz beş doları tekrar test etme ihtimalini oluşturabilir ve otuz beş dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Brent grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan yetmiş bir kırk bölgesinde yatay bir süreçle devam ettiriyor. Fakat yukarıya tepkisel hareketleri gerçekleştirip ara direnç bölgesi olan yetmiş beş dolar üzerinde kapanışları sağlayamadığı için geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürüyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. altmış yedi sıfır beş bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere öncelikle altmış üç dolar ve daha sonra da kanal desteği olan elli beş dolara kadar dahi devam etme ihtimalleriyle karşılaşabiliriz. O yüzden altmış yedi sıfır beş bölgesi altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. yetmiş beş dolar üzerine tepkisi hareketler gerçekleşirse yukarıda şablon bölgemizin üst noktası olan seksen dolar en önemli direnç noktasını oluşturuyor. seksen dolar üzerinde kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan seksen beş doları ve kanal bölgesinin üst noktası olan doksan dolara kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşabilir.
Euro dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz bir sıfır beş bölgesindeki kesin stop noktasının altında haftayı kapattığını görüyoruz ve bu geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali süreceğinden dolayı bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak bir sıfır dört bölgesini ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan bir sıfır iki bölgesini de ikinci kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Bu bölgeler arasında güç kazanma durumu devam edebilir. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde bir sıfır beş üzerine tekrar bir tepkisel hareket oluşursa ara direnç bölgesi olan bir sıfır yedi otuz bölgesine kadar devam ettirebilir. bir sıfır yedi bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar oluşursa yakın hedef bölgemiz olan bir sıfır sekiz bölgesine ve o bölge üzerindeki kapanışlarda da kanal bölgesinin üst noktası olan bir on iki bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Bu geri çekilme güç kazanma durumunun bir sıfır yedi bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin tekrar alt desteklere bir sıfır iki ve kanal desteği olan bir bölgesine kadar devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Platin grafiğinde bin elli bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu dokuz yüz elli dolar bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş oluşturduğunu ve ara destek bölgesi olan dokuz yüz yirmi dolara yaklaştığını görüyoruz. dokuz yüz yirmi dolar altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde tekrar dokuz yüz elli dolar üzerine çıkışlar oluştuktan sonra ara direnç bölgesi olan dokuz yüz seksen ve şablon bölgemizin üst noktası olan bin yirmi bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgeler üzerine çıkışlardan sonra kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan bin elli bölgesi üzerine çıkışı sağlayarak yakın hedefimiz olan bin yüz hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kesin stop bölgesi olarak sekiz yüz doksan beş doları takip etmeye devam ediyoruz. Daha sonra önemli destekli olarak sekiz yüz altmış beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan sekiz yüz yirmi beş bölgesi en önemli destek noktası olarak takip edeceğimiz bölgeler. Bitcoin grafiğinde seksen iki bin sekiz yüz elli yakın hedef bölgemizin üzerinde kapanışları devam ettirdiğini ve bu bölgeye altına düşüşler oluşmadığı sürece özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan seksen dört bin beş yüz ve kesin stop bölgemiz olan yetmiş dokuz bin bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yakın hedef bölgemiz olan yüz bin ve daha üst bölgelere yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturacağı yetmiş bin üzerindeki hızlı hareketi başlatmış oldu. Ve bu bölgede en önemli durum artık yetmiş bin bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin yüz bin ve daha üst hedeflere devam etme ihtimalini oluşturacağı şablon durumunu da başlatmış oldu.
Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir.